Bugün sizlerle dünyayı yok edeceğiz. İlk önce Türkiye'yi mi yok etsem? Yok. Ama ben bulutları görerek göremiyorum. Türkiye'yi yok etmemek için onları... Ha bak şurada. Şurada. Şuraya bir koruma kalkan mı koysam? Hayır, onu oraya koy. Ama bunlar üst üste vurdu. Kendini vuracak. Göstereyim. Ya. Heh. Oha. Ama üstten gelenler de kendileri vuruyor. Kimsenin çok yakınından. Oo, aferin. İyi vuruyor. İyi vuruyor. Tuttu Freddy Fazbear. Tuttu Freddy Fazbear. Oho Deno. Sana kuzenini atayım mı? He? Kuzenim mi? Kuzenim. Benim kuzenim mi var lan? Tuttu Freddy Fazbear. Tuttu Freddy Fazbear. Oh Deno. Er, er. Oğlum onu ateş etmeyin. Türkiye yok etmedi en azından. <coughs> Fena yapıyordum arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi bu dünyayı yok etmek için ne yapmalıyım? İlk önce suları buz. Bu ne lan? Oğlum sen nereden çıktın? Oğlum o nereden çıktı? Bu ay nereden çıktı? Arkadaşlar birisi biliyorsa söylesin bu ay nereden çıktı?
Hangi ay?
Ya karşım geldi. Ya kardeşim videoyu izlerken anlarsın yani. Ha biraz Merkür'ü öldürelim.
Ben gidiyorum.
Merkür çok fazla aya benziyor lan bu Merkür.
Arkadaşlar ben önce bir tane bum diyeceğim. Bu.
Bu benim köpecik Mahmut. Tara köpecik Mahmut. Keşke videonun resmine bunu koyabilsem. Bakın lazer atıyor. Bu da Totişiş Mahmut. Bu da ay. Ay Merkür'den daha da küçük. Herkes bilir çünkü ay. Yıldırım bombası. İşte en güçlü sevdiğim budur resme bak. Oho, dur, dondur. Uf, videonun resmine bunu koyacaksın ya. Bak bir video olacak, resmine bunu koyacaksın he. Biliyor musun? Of, fena güzel bir resim he.
Ne zaman hızlandıralım ki ya buraya gelsin. İçi boş oldu. İçine istediğiniz şeyi koyun. Bu arada ben bu oyunu eskiden oynadım diye bazı şeyler bende var. Para. Küp dünya. Yok bu bildiğim Minecraft'ın dünyası. Dur bir dakika, şuraya bir ben T N T koyayım. Oğlum lan. Arkadaşım şu, ay kardeşim şu anlık top oynuyor, o yüzden ses duyuyorsunuz. Yusuf sus artık.
Neden ki?
Ha bak bomba koydu. Bu bombayı çakmaktan yakacağım. Buradaki çakmak bu. Çakmaktan yakayım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaşımız buraya bir sürü T N T koyarsın. T N T N T N T N T N T N T N T N. Minecraft'ta yeni blok eşlendi. Yuvarlak bomba. Aa, tamam onu koy. Minecraft'ta yeni eşya geldi. Top. Hmm, patlayan top. Tamam şimdi bunları şimdi çok iyi patlatacağım.
Sen Kaya dünyası mı yaptın?
Aa bak buranın Türkiye'si en büyük yer sanırım. Her bir yerin Türkiye'si vardır sanırım. Dünya, ay, küp dünya, çörek dünya, düz dünya. Bu ne lan? Borayaz. He anladım. Borayaz sıcak olursa suya dönüşür. Çok da sıcak olursa olmaz. Oğlum ben Borayaz'ı nasıl sıcak yapacağım? Nasıl yakacağım? Gene buz mu ekleyeceğim? Yo. Işın kılıcıyla mı keseceğim? Hani bu Borayaz'ın içinde taş vardı? He? Hani bu arada çok soğuktu diye alev yerine taş vardı? Herkes yalancı bu dünyada ya. Avalon.
Bunun içinde vardı taç.
üç otuz beş bin otuz beş o, okuyamıyorum. Bu ne kadar çok. Farklı bir dünya çünkü bunu. Neyse arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Çok garip şeyler oluyor. Şimdi ben çok hızlı bir şekilde bir şey yapıp geliyorum arkadaşlar. Çok küçük bir işim var. Arkadaşlar küçük işim bitti.
Gerçekten çok güzel bir plan. Dünyayı ikiye ayırdım. Oh! Sıfır yaptım ama oyunu çok kastırdım lan. Daha hızlı olsun da hemen çıkasın. Arkadaşlar oyunu çok kastırdım sanırım. Arkadaşlar burada olsa olsa bok yaşar ben. Oo diken. Diken yapmışım lan. Wow. Dikenin orasında. Şu dikenin üstüne oturana beş bin T L. <laughs> Şaka şaka. Bu ne oğlum? Bakın bir kişi dedik.
Ne oyun?
Ben kendi kafamda şöyle bir şey düşündüm. Bir kişi demiş çok zengin olmak isteyen bir kişi varmış.
Hiçbir oyun fazla. Baba ne yapıyorsun?
Birisi demiş ki bu dikenin üstüne oturana sınırsız para diye bağırmış.
Du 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 beni fazla.
O da onun üstüne oturmuş. Hastanelik olmuş, ölmüş. O diğer adam demiş ki oğlum be keşke üstüne oturmasaydım da adamın üstüne otursaydım. Arkadaşlar bu arada burada U yazıyor. Burada E, U E ya da C E. Altı altı. Ortasında biraz boşluk yap. Altı, bir tane daha altı, altmış altı. Altı yüz altmış altı mı demeye çalışıyor lan bu oyun? Tamam, bu dünya lanetli. Buraya buz gezegeni. Aa, onu yapmıştık doğru. Makine dünyasından ikisini de bakın bunu yapmayacağım. Bunu diğer bölümlerde yapacağım. Diğer bölümde bu ikisini de kırmaya çalışacağım ve Aa, bazen oyun bug'a giriyor. Benim telefonum bug oyunu. İnşa edilmiş okyanus. Su gezegeni ona bakın güzel mi? Lütfen kıskanmayı nasıl yaptığımızı size gösteririm. Gerçekten. Kabak. E gözleri vardı resimde. Hani gözleri vardı? Hani gözleri vardı? He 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 he. Dur bunun içini araştırmam lazım. Bip bip. Bunun içini araştıracağım. Aa çok güzel. Zaman yavaşlaştırmayı unutmuşum. Ben de diyorum ki.
Şu delikten. Oğlum oradaki de... Bunu siz dediniz. Babam çağırıyor. Bunu siz izlediniz.
Yok yok
Babamız çağırıyorum. Bunu demek ki benim oğlumu kaçırırsınız ha.
Onun ayağını ayak onun ayağını
Hmm. Hmm. Yakacağım oğlum buraya.
evet onu
Benim iki katım olacak. Oğlum rahat geçsin.
onu onu ama senin ama sen ayakta senin ayağın güzelim.
Işıkları da kapatayım oğlum, karanlık bir mağaraya girmiş gibi olsun.
Dostlu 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 dostlu
Uhu, parlak. Çok korkunç oldu. Çok güzel oldu. Arkadaşlar videoyu bitireyim mi?
yok
Arkadaşlar bu video çok fazla animasyon gibi oldu ve benim yüzümü göremiyorsunuz.
arkadaşlar
Arkadaşlar kontrol etme bir memeye döndü. Meme derken o komik olan şeylerden bahsediyorum. Koruma kalkan, koruma kalkan, koruma, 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 koruma. Bunlar size bir şey anlamış olabilir. Ters bir dokuzunuz. Ondan üç tane koy, lanetli bir simge olur. O lanetli simgeyi de iki ile çarp, acaba kaç oluyor? altı yüz altmış altı ve altı yüz altmış altı kaç eder lan? altı yüz altmış altı iki katı kaç eder lan? Neyse. Şimdi diğer dünyalara da bakalım. Hayalet dünya. Aa, El-Bagulali. Ha, bu iki dünyalar. Pasho Open. Güneşin yanında bir tane daha güneş var. Ama güneş kırmızı. Ha, şu kırmızı güneş şu. Şu. Trapist. Lan. Göz küresi gezegeniymiş. Lav gezegeniymiş. Ha bak bu. Çok benziyorlar. Bu ne lan?
Lav gezegeni, o yüzden lavları koyalım. Normalde suları koymaydı ama bu lav gezegeni lav açıyorlar. Oğlum direkt ben dünyayı korudum. Yani bir ejderha gelse onu da durduracaklar. Hmm. Acaba
Kanka.
dur dur.
Kankamı istemiyorum.
Acaba bunu durdurabilecek kadar güçlü bir şey yapabilir miyim?
Baba. Kaka.
Ben bunu yeni bakalım.
Baba ya. Ona mı ses çıkacak? Yok senin adı.
Sıçra giderseniz o zaten lazerini attım avlar. Video bitiyor. Yeah. Oh. on yedi tane bundan koymuşum. Bir tane bundan, beş tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan koymuşum. Tamam. Arkadaşlar video bitti. İkinci bölümde bunları nasıl yaptığımı size göstereceğim. Yani hayal en ünlüler bu, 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 bu
Ya kanka.
ve bu, bu, bu yana gerek.
Şey de başlayayım kayıp kayıp
Bu, bu, bu.
diye.
Sizde varsa hepsini yapabilirsiniz arkadaşlar.
Aman.
Arkadaşlar şu anlık sadece benim yok edeceğim gezegen sanırım bu.
Ama iyi oynayacaksın. Çünkü ben normalde senin kötü, senin arkadaşın kötü kullanıyor.
Askerler ona saldırın diyeceğim de. Askerler boşluğa gidiyorsunuz. Askerler güneş güneş. Askerler boşluk değil. Aa doğru, yeni olacaklar. Güneşe doğru gidin, güneşe. Arkadaşlar video bitti.